Geldik, alandayız arkadaşlar. Şöyle şurada gördüğünüz gibi kocaman bir V R var. O V R'ı bulacağız.
Bu, bu alandaki girişimcilerin kendi alanın içleri arasında rekabet etmesi ve günün sonunda baktığınızda aslında e, Canberk Bey de sunumunda bahsetti. Hani iş bir ürün geliştirme ve tamamen size bağlı yetenek ve hikaye oluşturacaksınız. Hani onu e, bir ürüne çevireceksiniz. yirmi dörtte bazı e, yatırım alan girişimler var. Bu alanda rakamları görebilirsiniz. Aslında hala trend yüksek ve iki bin yirmi beş yılında yine e, merger and acquisition dediğimiz şirket satın almaları, birleşmelerin artacağı öngörülmektedir bu alanda.
İşinden mi gelen bir Transformer?
E, tabii ki.
Dijital sergiye geldik. Dijital bir şey alanıydı burası. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa Buğra, ne haber? Aa Ahmet. Hemen ta- Merhabalar.
Merhabalar.
Televizyona çıkıyorsunuz şu anda, ona göre.
Nasılsınız?
<laughs> Na, nasılsınız ya?
İşte bizim stand vardı, ona baktım. Sonra
Bakayım. Ha, ilgililer. Hemen görevlileri bulduk. Şöyle mikrofonu takalım. <laughs> Buğra, teknolojiyi arıyoruz.
Buyurun.
Nerede bu teknoloji?
Teknoloji şimdi.
Konak konak şeyini biliyorum. Onu gördüm şeyde.
Evet, konakta üç D printerlar var, şeyler var.
Ondan başka nerede bulabiliriz teknolojiyi?
Burada genelde V R gözlükleriyle bir herkes kendi şirketi üzerinden bir deneyimleme yaşatıyor açıkçası. Genelde böyle bir yaklaşım var.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee, burada içeride yine bir deneyim alanı var. Onun dışında bizim şirketimiz çok sevimli olmayan konularda da V R gözlüğünü kullanıyoruz. Deprem anına ait bir üç boyutlu görsel üzerinden bir deneyimleme sunuluyor.
Gerekli, gerekli ama gerekli.
Yani bir hatırlatma gibi, çok da e, rahatsız etmeyecek şekilde.
Tabii tabii. Etkileşmeye çalıştık, etkileşmedi. İşte V R gözlüğü bulduk arkadaşlar. Şurada bir adet iklim e, şeysinden herhalde deneyimleyebiliyorlar. Deneyimleyebiliyor muyuz acaba?
Evet, şu tarafta deneyebilirsiniz.
O tarafta deneyimleyebiliyoruz.
Evet, şu odada deneyimliyoruz.
Ha, anladım. Hmm. Atlas pavyonuna geldik. Şimdi içerisinde birçok teknolojik bir şeylerin olacağını söylüyorlar. Bakalım neler varmış.
Ecem Dilan Köse. Şey çekiyor musun? Çekiyorum. Ecem Dilan Köse'yi ben takip ediyorum. Çok güzel işleri var. Böyle bir iş yapmış. Ee, Atlas Pavyon'un girişinde bizi bu şekilde karşılıyorlar. Hemen bakıyoruz etkileşimli mi diye. Hop, etkileşmiyor. İşte etkileşimli bir yer. Güzel. <laughs> Efendim? Neye duyarlısın sen acaba? Acaba neye duyarlısın? İkinci V R gözlüğü. Burada da bir labirent çözüyorlar anladığım kadarıyla.
Lego Blocks.
Üçüncü V R gözlüğümüzü burada bulduk. Çocuklara sanki e, uzaydaymışçasına bir deneyim yaşatıyorlar. Harika.
Neynim
Teknoloji konseptiyle en çok uyumlu Konak Belediyesi'nin pavyonundayız. Şurada da böyle bir yerde bir şeyler yapıyorlar. Bir oyun galiba bu. Yani tabii oyun da güzel de şey de yapabilirlermiş. Bir e, daha tasarım odaklı bir şeyler de yapabilirlermiş yani V R'da. Ben beklerdim mesela kentsel tasarımla alakalı bir şeyler yapılsa bence iyi olurdu. Ama bu da iyi. En azından bir belediye pavyonunda V R görüyoruz. üç D printer görüyoruz. Ee, Nilüfer ablaya selam olsun. Sen görüyor musun? Ha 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 ha. Okey. Tamam. Bir derinlik var. Şimdi üç D scanner falan diye zannettim ama aslında sadece bir dans, e, pozu çekiliyormuş şurada. Şu şekilde.
Asking.
Dakika seksen üç, durum üç üç.
Well, he's just pulled off a great save there. Now they can all calm down.
And snuffed out the danger immediately.
Evet. Geldik, gördük, inceledik farklı farklı şeyleri. Bence en hani teknolojik şey e, Atlas Pavyonu'nun içindeki bir e, interaktif Kinect falan koymuşlar yere. Bir e, enstalasyon vardı. Ebru gibi bir şey e, yapıyorlardı. O güzeldi. Ondan, onun dışında toplam kaç tane? beş ya da altı tane V R gözlük gördük. Hiçbirisini takamadık. Hepsinde sıra vardı çünkü.